Bugün konuğumuz Peugeot üç yüz sekiz. üç yüz sekiz makyajlandı. iki bin yirmi altının ikinci yarısından itibaren Türkiye'de satışa sunulacak. İlk etapta en azından ya da şöyle söyleyeyim, kesin olarak gelecek olan versiyon elektrikli versiyon, bu yanındaki versiyon. Ee, bunun içeriklerinde bazı farklılıklar var. Ama daha ilginç bir konu, henüz Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belli olmasa da Peugeot üç yüz sekiz ürün gamına dizel motor eklendi. bir buçuk litrelik bildiğimiz, e, yüz otuz beygir güç, üç yüz Newton metre tork üreten dizel motor E A T sekiz şanzımanla birlikte eklendi. Dediğim gibi Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi belli değil ama gelse enteresan olabilir. Onun dışındaki konular için sizi makyajlı Peugeot üç yüz sekize tanıştırmak için hemen otomobilin etrafında bir tur atayım. Hemen makyajlı üç yüz sekizin etrafındaki turumuza başlayalım. Şu anda Portekiz'de Lizbon'dayım. Hatta şu arkası hemen, e, Atlas Okyanusu, daha önce tanışmayanlar için belki sesini duyuyorsunuzdur şu anda. E, şuradan dümdüz giderseniz beş bin beş yüz kilometre sonra New York'a ulaşmış olursunuz. E, Atlantik Okyanusu'nun öbür ucunda, e, bulunan büyük şehirlerden bir tanesi. Konumuza geri dönecek olursak makyajlı Peugeot üç yüz sekiz burun tasarımında bayağı bir değişiklik var otomobilin. Aslına bakarsanız zaten çok modern bir tasarımdı ama Avrupa'da pek parlak bir başarıya sahip değil, karneye sahip değil. Fransa'da bir numaralı hatchback, şu anda bulunduğum Portekiz'de bir numaralı, e, hatchback ama toptan pazara baktığınızda altıncı sırada B M W bir serisi ve Audi A üçün gerisinde kalıyor. Merak edenler için birinci Golf Avrupa'da yüz bin küsürlük satış rakamı ve yüzde on üçlük pazar payıyla üç yüz sekiz ise otuz sekiz bin tane satılmış sadece, e, bir yıl boyunca. Anlayacağınız bir elden geçirme gerekiyormuş. Bunun için de Peugeot olabildiğince fazla çalışmış denilebilir. Bunun dışında kompakt hatchbackler özellikle S U V'lara çok fazla pazar kaybediyorlar. Sürekli düşüşte kompakt hatchbacklerin pazar payları. Mesela station wagonlarda, üç yüz sekizin bir station wagonda var. Station wagonlarda ve C sedanlarda daha yatay bir seyir söz konusu ama hatchbackler bayağı, e, kafa üstü çakılma durumunda şu anda kompakt sınıfta. Dediğim gibi Avrupa'da S U V'lara çok kaybediyorlar. Türkiye'de de benzer bir durum var ama Türkiye'de daha çok elektriklere pazar kaybediyorlar. Çünkü bu otomobiller yaklaşık iki milyon lira civarında, bir milyon yedi yüz bin ve iki milyon iki yüz bin lira arasında değişen fiyat seviyelerine sahip ve bu fiyat seviyelerinde de D sınıfına ait bir mesela elektrikli otomobil satın almanız mümkün oluyor. Bu da tabii ki ciddi anlamda akıl çeliyor. Zaten bu nedenle de üç yüz sekiz sadece elektrikli versiyon satıştaydı. Gelelim yeniliklere, neler var neler yok. Burada gördüğünüz gibi artık çift katlı fara geçmiş. Belki tam olarak görmüyorsunuzdur hatta. Çünkü şuradaki siyah bölümün ortasında far bulunuyor. Hatta şöyle anahtarıyla, anahtar, klasik bir anahtar, kocaman bir anahtar da unutup gitmeyelim diye gelmiş sadece. Şöyle göstermeye çalışayım size. Gündüz farları şurada yukarıda yanıyor. Aşağıda da tam gerçek farlar yer alıyor. İki katlı fara geçmiş yani Citroen'in yıllar önce başlattığı akımı artık Peugeot'da uymuş. Ee, onun dışında mesela bu versiyonda gördüğünüz gibi ızgarayı boydan boya geçen de bir ışık imzası bulunuyor ve artık logoda, e, Peugeot kalkanı diyelim buna. O da artık aydınlatmalı olarak geliyor. Gerçekten de orada şık bir detay olmuş. Ee, yani Nissan Qashqai'ye benzettim ben <laughs> açıkçası bu otomobilin bu yeni tarzını. Ee, otomobil otomobile benzer, bunu da her zaman zaten söylüyorum. Burun tasarımındaki yenilik aslına bakarsanız Peugeot üç yüz sekizin en önemli farkı. İki tane gövde rengi var. Bu arada savaş uçakları geçiyor sürekli. Bakın göremezsiniz herhalde ama umarım savaş çıkmıyordur. Her neyse, iki tane gövde rengi var. Yeni bir tanesi hatchback için, bir tanesi station wagon için gelmiş. Ee, onun dışında yeni jant seçenekleri bulunuyor. Hem on yedi inçte hem de on sekiz inçte. Bunlar tabi birazcık üç yüz sekizdeki jantlara benziyor. Burada Peugeot kalkanı zaten uzun süredir yer alıyordu. Onun dışında mesela arka tasarımdaki yenilikler çok daha sınırlı. Şu alt tarafta sahte egzoz çıkışları eskiden yanlış hatırlamıyorsam krom detaylara sahipti. Onlar lakelerle değiştirilmiş. Birazcık gizlemeye çalışmışlar ama çok da masrafa da girmek istememişler gibi. Ee, ve ufak tefek diğer yerlerde küçük dokunuşlar var sadece. Ama genel olarak baktığınızda zaten Peugeot üç yüz sekiz nasıl görüyorsanız yine öyle göreceksiniz. Şuradan hemen hızlıca bagajını da göstereyim otomobilin size. Ama açılmadı. Demin kendi kendine kilitlendiği için herhalde. Bu elektrikli versiyonun bagaj kapağının altında üç yüz altmış bir litrelik bir hacim bulunuyor. Plug-in hibrit versiyon var. Türkiye'ye gelme olasılığı olan yine, e, belki ilerleyen dönemde. Onun üç yüz on iki litreye kadar geriliyor. Normal hibrit versiyonsa bir nokta iki litrelik motora sahip olan hibrit versiyonuysa ve mesela gelirse muhtemelen dizelinde aynıdır. dört yüz on iki litrelik bagaj hacmi bulunuyor. Şuradan şöyle aşağıyı da göstermeye çalışayım size. Şurada küçük bir alan var. Zaten hacmin gerilemesine neden olan şey şurada gördüğünüz gibi muhtemelen şarjla ilgili, e, elektrikli versiyon içeriğiyle ilgili bazı parçalar. Onun dışında şu bagajı kapatayım. Şuradan arka koltuğu da göstereyim size. Hızlı bir üç yüz sekiz hatırlatması olsun. Şöyle arkada bu sınıfta bekleyeceğiniz kadar çok böyle geniş olmayan, e, bir iç mekan, bir alan. Ön tarafta bir sunroof bulunuyor. Cam tavan, panoramik bir cam tavan ama arkaya çok bir faydası yok. Bu G T donanıma sahip versiyonunda birazcık karanlık bile hissettirdiği söylenebilir. O zaman direksiyona geçeyim. İçeriklerdeki yeniliklerden bahsedeyim ve tanışma turumuz bitsin. Şimdi de makyajlı Peugeot üç yüz sekizin direksiyonundayız. En önemli yenilik, bizi kesin olarak etkileyecek yenilik, elektrikli versiyonların içeriğinde yapılmış. Eskiden elli kilowatt saat olan batarya kapasitesi elli sekiz kilowatt saatlere çıkartılmış. Kullanılabilir, e, kapasitesi elli dört kilowatt saatin biraz daha üzerinde artık. Bu sayede de W L T P, e, menzili dört yüz elli kilometrelere ulaşmış elektrikli versiyonun hala rekabet konusunda birazcık geride kalıyor. E, ama bu da bir iyileştirmedir. Aslına bakarsanız böyle bakmak lazım konuya. Bunun dışında mesela hala yüz kilowattla sadece D C'den şarj alıyor. Keşke ona da birazcık dokunsalardı, birazcık yükseltebilselerdi. Bunun dışında mesela plug and şarj özelliği gelmiş. Bizde de ufak tefek bazı operatörler uygulamaya başladı bunu. Teknik olarak gidiyorsunuz şarj aletinin başına, aleti araca takıyorsunuz ve ikisi kendi arasında mesajlaşıyor. Böylece kart okutma vesaire, telefonun uygulamasından bir şeyler yapmanıza gerek kalmıyor. Araç kendi kendine sizin hesabınızdan şarj olmaya başlayabiliyor ve e, dışarıya da elektrik verebilecek hale gelmiş artık Peugeot üç yüz sekiz yeni teknolojiler bunlar. Bunun dışında geri kazanım freninin güçleri değiştirilmiş, kulakçıklar yardımıyla değiştirebiliyorsunuz. Artık daha güçlü bir geri kazanım elde edebiliyorsunuz ya da daha e, düşük bir geri kazanımla kullanabiliyorsunuz otomobili, ama hala tek pedallı kullanım yok. Yani tamamen otomobili durdurmuyor geri kazanım freni. Ee, bunun dışında mesela sürüşle ilgili bir yenilikten bahsedilmemiş. Bunu da Türkiye'ye geldiğinde otomobil, e, eğer varsa bir değişiklik değerlendirme almak gerekecektir ilerleyen dönemde. Böyle aslında e, teknik konulardaki yenilikler var mı atladığım bir şey diye düşünüyorum. Bunlar e, böyle konular. İç mekanda ufak tefek yenilikler var. Bazı dokular mesela değiştirilmiş. Makyajda gelecek olası yenilikler bunlardan. Gösterge tablosundaki bazı grafikler de elden geçirilmiş. Ee, üst donanımlarda üç boyutlu gösterge tablosu var. Onun etkisi birazcık daha artırılmış. Ee, böyle zaten genel herhalde iç mekan konusunda müşteriler memnunmuş. Burada da tam olarak o beklenenler devam ediyor diyebiliriz belki de. Anlatmam gereken başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Yok. Sonuca bağlayacak olursak ee, Peugeot üç yüz sekiz için yani enteresan bir otomobil. Şu anda gerçekten de çok zor bu otomobilleri, kompakt hatchback'leri e, satın almak. Elektrikler yerine özellikle elektrikli hayatınıza uygunsa ya da biraz daha iri bir otomobile ihtiyacınız varsa eliniz direkt oraya gidecektir. Peugeot üç yüz sekizin ilginçliği belki çok farklı güç seçenekleri, güç kaynağı seçenekleri sunuyor olması. Eğer mesela dizel ürün gamına eklenirse Türkiye'de bir hibrit, bir dizel ve e, bir tane de elektrikli sunan <laughs> tek otomobil olabilir belki de, aklıma başka bir tanesi gelmiyor çünkü. Durum böyle. üç yüz sekiz ile ilgili olarak o zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.